Baraj dizi oyuncularının yaşları. Biran Damla Yılmaz, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde İstanbul'da doğan oyuncu yirmi iki yaşında. Burak Yörük, yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan beş tarihinde İstanbul'da doğan oyuncu yirmi dört yaşında. İman Casablanca, on beş Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Fas'ta doğan oyuncu yirmi yaşında. Feyyaz Duman, on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Mardin'de doğan oyuncu otuz yedi yaşında. Sumru Yavrucuk, bir Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Ankara'da doğan oyuncu elli dokuz yaşında. Tuna Orhan, on Mayıs bin dokuz yüz altmış altı tarihinde Almanya'da doğan oyuncu elli üç yaşında. Sait Genay, yirmi Mart bin dokuz yüz elli üç tarihinde İstanbul'da doğan oyuncu altmış yedi yaşında. Batuhan Yüzgüleç, on dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan tarihinde Ankara'da doğan oyuncu yirmi dokuz yaşında. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.